Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Soğanlarımızın iyicene kavrulmasını sağlayacağız. İyice öldüreceğiz soğanlarımızı. Ben şimdi bir kapak kapatacağım ağzına. Bunun iyicene kıymayla birlikte kavrulmasını sağlayacağım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımızla kıymalarımız kavruldu. Ben böyle soğanın inanılmaz çok e, pişmesini sevmiyorum. Soğan biraz daha diri kalırsa, dişimize değerse daha güzel olacağını düşünüyorum. Ben böyle daha önce hazırlamıştım. Biber salçası, domates salçası, biber salçası kayınvalidemin kendi evde yaptığı biber salçası bana da vermişti. Ee, bir buçuk yemek kaşığına yakın biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçasını, ikisini de aynı anda ekliyorum. Bu sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. İsterseniz siz domates salçası tamamını, isterseniz biber salçasını, kendi arzunuz nasıl isterse onu kullanabilirsiniz. Şimdi bunu güzelce hem soğanla hem de kıymayla birlikte güzelce arkadaşlarım kavuracağım. Kavururken de içine şöyle yarım yemek kaşığına yakın tuz. Pul biberi çok fazla katmayacağım. Benim kızlarım var. Onlar çok fazla acıyı bizler kadar rahat yiyemiyorlar. Onun için onları da rahatsız etmeyecek şekilde koydum. Güzelce kavuruyorum. Arkadaşlar tamam, iç harcım tamam. Şöyle ağzını kapatmıyorum ki soğusun diye. Şöyle kenara koydum arkadaşlarım. Az önce yaptığım iç harcını, dış harcını da biraz üzerine su geçecek şekilde sıcak su ilave ettim, ıslattım. Biraz zaten bakın şişmiş. Şimdi bir bardağa da su koydum, sıcak su. Güzelce bunu elime şöyle azar azar abartmadan su dökerek güzelce yoğuracağım arkadaşlarım. Arkadaşlar ben beş dakikaya yakın hamurumu güzelce yoğurdum, bulgurumu. Daha sonra içine şöyle bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekledim. Bununla da güzel beş dakika güzelce şimdi şöyle güzelce harcıma salçamı yedireceğim. Siz de görebiliyor musunuz net bir şekilde? Şöyle biber salçasının kokusu da gelmeye başladı.
İsterseniz pul biber de dökebilirsiniz. O da güzel yakışır. Ben şunu şöyle bir salçayla beş dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane yumurta içine ekliyorum. Şöyle. Yumurtayla birlikte güzelce yoğuracağım. İyice yumurtayı da güzelce bütünleşmesini sağlayacağım. Ben size ilk başta yanıma bir bardak sıcak su doldurmuştum. Yanıma koymuştum. Azar azar elime döküyordum. Bakın neredeyse bardağın tamamını azar azar elime döke döke köftemi emdirmiş oldum o suyu. Şimdi bu aşamada gerçekten yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Yoğurunca tam hamur kıvamını alıyor bence. Şimdi yumurtam evet güzelce yumurtam güzelce karıştı. Bir de bir yemek kaşığına yakın, yakın diyorum, tuz ekledim. Ve şimdi ölçülü bir şekilde un eklemeye başlayacağım. Bir yemek kaşığı ve iki yemek kaşığı koydum. Yoğuracağım. Hamurumun kıvamına göre bakacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ben beş dakikaya yakın yoğurdum. Güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi. E, toplamda dört yemek kaşığı un koydum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir kabıma su koydum. Elimi ıslatmam gerekiyor. Şöyle tabağımda koydum. İç harcım da şurada arkadaşlarım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Şöyle avucuma şu kadar birazcık daha alabilirim. Şöyle durun. Şöyle. Önemli olan burada çok kalın olmaması canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de inanılmaz profesyonel değilim. Sürekli yapan bir insan değilim. Kendim Ankaralıyım. Hani hiç kültürümde çok fazla yok arkadaşlar. Şöyle elimi parmağımı ıslatıyorum. Avucumun içini ıslatıyorum. Şöyle elimle yavaş yavaş şekil veriyorum. Kesinlikle aranızda benden daha iyi yapanlar vardır. Bu işte profesyonel olanlar vardır. Kendi memleketine yöresinin ana yemeği olan vardır. Şimdiden bir kusurum olduysa affola. İç harcımı koydum. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle, şöyle, şöyle tekrar yapmaya devam ediyorum canlar. Şöyle.
Bu çok iyi olmadı sanki ama. Kapattın değil mi? Arkadaşlar ben şöyle dört tane yapmaya çalıştım. Söylediğim gibi profesyonel değilim. Kendim yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Zaten <laughs> önemli olan yağın içine attığım zaman dağılmaması. Ben sanırsam iç harcını koyarken biraz <laughs> bol olsun diye o aşamada biraz sanki şöyle şekil vermeye çalışıyorum. Ben şimdi bunları yapmaya devam edeyim. Kızartma kısmı da tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben hepsini yapmaya çalıştım. Toplam on sekiz tane oldu. Ben şimdi iki su bardağı sıvı yağ koydum. Ocağımın altını açtım. İyicene yağımın kızmasını sağladım. İnşallah dağılmadan bunları kızartmaya çalışacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle dikkatli bir şekilde koyuyorum. Şöyle koydum.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Artık tabağıma alıyorum şu şekilde. Şunu da şöyle alayım. Olanları çok fazla kızartmıyorum. En fazla dört dakika içinde oluyorlar zaten. Ama eğer siz dışı biraz daha çıtır çıtır istiyorsanız daha fazla kızartabilirsiniz. Kızaranları şöyle aldım. Tabağıma geri şuradan çatalla almayayım, batırmayayım. Şu şekilde elimle yapmayı tercih ettim. Şöyle bir tane de küçük olanı şey yaparsam. Şöyle. İsterseniz şöyle bir tanesini içini görelim. Şu kaşığımı da şöyle alayım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. İçi de bol. Gayet güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden yapanlara ellerine sağlık, afiyetler olsun. Kendinize.